Hmm. Aa, çok uyumuşum ya. Saat kaç oldu acaba? Hava da çok güzel ya. Güzel bir kahvaltı hazırlayayım kendime. Hava da bugün çok güzel. Ne yapsam ki bugün hiç bilmiyorum. Fakir de yok. Kimseyle dalga da geçemiyorum. Kavga da edemiyorum. Şöyle bir güzel yüzümü de yıkayayım. Oh. Ekmeklerimi tost makinesine koyayım. Sonra bir balkona çıkayım. Mis gibi hava. Oh, hava mis gibi. Hazırlanayım, yemeğimi yiyeyim de dışarı çıkayım bari. Evet, her şeyim hazır olmuş. Gideyim ekmeklerimi alayım. Kahvemi de alayım. Kahvaltımı yapayım. İyi ki erkenden dışarı çıktım ya. Aa, Miray geliyor.
Zengin günaydın. Nasılsın?
Günaydın Miray. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de zengin. Kahvaltı yapacağım, ekmek almaya gidiyorum. Fakir de beni yanına götürmedi. Çok üzüldüm.
Aman Miray giderse gitsin. O gittiğinden beri şehir huzura kavuştu.
Peki lan fakir. Ben gidiyorum. Görüşürüz. İyi bak kendine. Fakiri çok özlüyorum ama ya. Onsuz yapamıyorum.
Herkes bu fakiri konuşuyor ya. Bir motor aldı. Popüler oldu. İnşallah yolda bir şey olur. Lastiği patlar, motoru arıza yapar da yolda kalır. Onu sonra kurtarmaya giderim, dalga geçerim onunla. <laughs> Benim de bugün bir şey almam gerekiyor ya. Fakir herkese hava attı, benim havam söndü. Gideyim motor ya da araba alayım bari. Ne olsa param var. Kerem komisere de danışayım da onun tanıdığı bir araba satıcısı vardır. Ali polis ya, bugün de hava çok güzel değil mi? Kuşların sesi, ağaçların... Evet Kerem komiserim ya, bugün hava çok iyi ya. Çıkıp böyle bir dolaşsak mı, ne yapsak? Hayır Ali polis, dolaşamayız. Biz şu an görevdeyiz. Görevimizi yapıyoruz. Evet, karakola vardım. Aa, Kerem komiser de karakolun önünde. Hazır orada yakalamışken sorayım bari. Merhabalar Kerem komiserim, günaydınlar. Kerem komiserim, size bir sorum olacak. Araba almak istiyorum. Tanıdığınız bir arabacı var mı satan? Arkadaşlar burada bu videoyu on saniye durduruyorum. Bize destek olmak için abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizin destekleriniz bizi büyütecek. Büyük bir aile olacağız. Günaydın zengin. Evet, tanıdığım bir araba satan bir yer var. Hemen sana adresini vereyim. Çok teşekkür ederim Kerem komiserim, yardımınız için size minnettarım. Ne demek zengin, bizim işimiz bu. Ben insanlara yardım etmek için bu polisliği seçtim.
Benim de araba almam lazım. Çünkü herkes fakiri konuşuyor. Beni artık kimse konuşmuyor. Popülerliğimi kaybettim Kerem komiserim. Araba alacaksın ama fakir gibi insanları rahatsız etmeyeceksin değil mi bu egzoz sesiyle? Hayır Kerem komiserim, ben fakir gibi fakir değilim ki. Neden insanları rahatsız edeyim? Tamam bakalım zengin. Eğer biri görürsem çırağını yakarım. Tamamdır başkomiserim. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Gideyim de şu arabayı alayım bari. Fakir gibi herkese hava atayım ben de. Ha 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 ha. Evet buldum. Galiba bu. Evet bu olmalı. Merhaba Mehmet amca. Mehmet amca, Kerem komiser sende bir satılık araba olduğunu söyledi. Onu almaya geldim.
Hoş geldin zengin. Evet, bende bir tane satılık araba var. İstersen bakabilirsin.
Tamamdır Mehmet amca. Bakayım bari de beğenirsem alırım.
Bak bakalım evlat. Fiyatta anlaşırsak hemen senin olsun.
Anlaşılırız anlaşırız Mehmet amca. Sıkıntı yok. Ben zaten zenginim.
İyi o halde zengin. Arkamdaki arabaya bak istersen. Tam sana göre. Zengin arabası.
Aa evet Mehmet amca, bu arabayı biliyorum. İnternette daha öncesinde görmüştüm. Çok beğendim.
Tamamdır evlat. O halde anlaşalım. Kaç dersin?
Mehmet amca, benim için hiç fark etmez. Sen kaç dersen o olur.
Tamamdır. O halde beş yüz bin T L'yi anlaştık zengin.
Tamamdır Mehmet amca. Hemen sen bana hesap numaranı at, parayı ben sana göndereyim internetten. Olur mu?
Olur olur zengin. Sıkıntı yok. Hesap numaramı atayım madem.
Tamamdır Mehmet amca, ben şu arabayı bir etrafına bakayım. Çiziği, vuruğu, muruğu var mı? Emin olmam lazım aldığım arabayla. Sonuçta bir araba alıyorum ben de.
Tabii ki evlat. Araba orada. Gidip etrafına bakabilirsin. Neyi var neyi yok.
O halde bakayım Mehmet amca. Çok güzel araba ya. Rengi de çok güzel. Aynı internette gördüğüm gibi. Bir de birazcık modifiyeli egzozu var. Herkes bu sesimi duyar. Arabayı sonuna kadar bağıracağım. Herkes beni duysun. Zenginin geldiğini anlasınlar çünkü. Kaportası da sağlammış, güzelmiş, çiziği bir şeyi yok. Tamamdır Mehmet amca, baktım hiçbir şey yok arabanın etrafında. Alıyorum. Para geldi mi Mehmet amca? Geldiyse o zaman anahtarı alayım ben gideyim.
Geldi evlat geldi. Anahtar üstünde. Hayırlı olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol Mehmet amca, teşekkür ederim. Seninle iş yapmak çok güzeldi. Ha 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 ha, arabanın sesi çok iyi ya. Çok beğendim. Şehirde bir tur atayım da herkes benim araba aldığımı görsün. Egzoz sesini de bağıttırayım. Kerem komiser inşallah beni yakalayamaz. Yakalarsa ceza keser vallahi. Çok kötü olur. Ama neyse ki ben zenginim. Umurumda değil. Şurada birazcık hız yapayım bakayım. Nasıl bir şeymiş bu araba, görelim. Wow, olamaz. Çok güçlü ya. Egzoz sesi de çok güzel. Çok tatlı geliyor. Olamaz. Karakola yaklaştım. Birazcık sakin olayım Kerem komiser, yoksa bana ceza keser.
Zengin hayırlı uğurlu olsun, arabayı almışsın. Güle güle kullan. Hayırlı olsun zengin. Güle güle kullan inşallah. Teşekkürler komiserlerim, teşekkürler. Hadi bakalım zengin. Yavaş yavaş sür. İnsanları rahatsız etmeden git. Yoksa paçanı yakarım. Anladım Kerem komiserim. Hiç sorun değil. Kimseyi rahatsız etmeyeceğim. Emin olun bundan. Aman yavaş yavaş kalkayım da Kerem komiser egzozun olduğunu anlamasın. Yoksa beni yakar. Beni yakar. Cidden beni yakar. Evet. Biraz gazlayayım onu geçtikten sonra. Evet. Güç bu işte. Biraz daha arabayı bağıttırayım ki herkes benim geldiğimi anlasın. Fakir yok. Fakir gitti. Aa, şurada duranlar Miray'la Yusuf değil mi? Onların yerine süreyim bari. Görsünler beni.
Zengin merhaba, araba mı aldın? Bizi de gezdirir misin Yusuf'la? Fakir bizi motoruyla gezdirmedi.
Hayırlı olsun zengin. Bizi de gezdirir misin Miray'la?
Teşekkür ederim arkadaşlar ama sizi gezdiremem ne yazık ki. Çünkü bu arabayı sadece kendime aldım. Benden başka kimse binemez. Sadece ben binebilirim. Çünkü ben zenginim. Her şey benim.
Aman be, gezdirmezseniz gezdirmeyin. Her şey sizin olsun.
Tamam bakalım zengin, öyle olsun. Sen bizi gezdirme. Senin bize işin düşer.
Size benim ne işim düşecek ya? Ben zenginim. Siz hepiniz fakirsiniz. Fakir fukarasınız. Ha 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 ha.
Zengin, bir gün görüşeceğiz. Bir gün seninle görüşeceğiz.
Görüşürüz zengin. Sen gezmeye gidiyorsun. Bizi de götürmüyorsun zaten.
Hadi Yusuf'la Miray görüşürüz. Ben gidiyorum arabamla gezmeye. Ha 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 ha. Biraz şehir dışında, şehir içinde turlayayım da herkes benim araba aldığımı görsün. Fakirin ne kadar fakir olduğunu herkes görsün. Fakir şu şehre bir an önce gelsin de benim araba aldığımı görsün. Onun motorundan daha güçlü araba aldığımı görsün. Ha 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 ha. Biraz şehri turlayayım da insanlar beni tanısın, arabamı tanısın. Zengin geliyor desinler beni gördüklerinde. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Daha fazla video için abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Hep beraber büyüyelim.